Bakın ben böyle basitçe sınır yapmaya çalıştım. Bu şekilde dikebildiğim kadar diktim. O şekilde burayı bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Burası orman yolu. Dediğim gibi buradan bir hayvan girişi yapacağız. Karşıda da küçük bir arazi var. Şurası da yol araziyi kesmiş vaziyette. Orada da sandalye mandalye, yani şu yolun şu kısmında da küçük bir yer var. Bu yol ormana doğru gidiyor. Evet. İşte burada da küçük bir alan var. Burayı da misafirhane yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası ya da masa falan atılır buraya. Güzel bir çardak yapılır. Buradan böyle bu şekilde oradan da giriş olur. Şurası da tarlamız olacak arkadaşlar. Ortaya gölet yapacağız dediğim gibi.